Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Sağ olsun Sinan kardeşim şu anda gene en güzel çekimlerden bir tanesini yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla iki tane bitişik nizam villadan bahsetmek istiyorum. Tabi normalde burada aynı arsa üzerinde, tabi büyük bir arsa, aynı arsa üzerinde üç tane villa yapılmış. Şu anda en köşe, dip köşesi satılmış zaten. Belki e, kameradan görebiliyorsun, perdeler asılmış. Ablamız da zaten dışarıda. Bunun da yanı satıldı. Yola cepheyiz. Mustakil girişliyiz. Mustakil bir villa e, konumunda, mustakil bir villa tadında bir yer tanıtmak istiyorum sizlere. dört artı bir değerli arkadaşlar. dört artı bir, iki teras, açık mutfak. Hakikaten güzel bir villa. Geniş e, bahçeli, e, mustakil otoparklı, e, gerçekten güzel bir işçilikle yapılmış harika bir villa sunumu için geldik. Şu anda giriş kapının üzerindeyiz. Tabii ben e, e, kumandası falan olmadığından otomatik kapımız var. Yani kumandaya bastığınızda e, kapı açılacak. Otoparkınıza girebilirsiniz. Aynı zamanda da yaya giriş kapımız var. Yaya giriş kapısından içeri girdiğimizde gördüğünüz üzere e, yirmiye yirmi karo taşlarından dediğimiz taşlarla otopark alanı ve veranda alanı döşemesi yapılmış. Ön tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. E, tabii çam ağaçları çeşitli çiçeklerle dekore etmiş. Bahçe duvarlarına baktığımızda bahçe duvarları taş duvarlarla e, güzel bir şekilde döşe, e, örülmüş. Tabii üzerine de loca tuğlaları dediğimiz tuğlalarla dekore edilmiş. E, devam ediyoruz. Üstüne de tellerle, çimçitlerle izole edilmiş. Dış cephesine baktığımızda granit malzemelerle kaplamış birinci katı. Ee, onun üstüne de patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Bahçemiz son derece geniş. Son derece geniş. Çelik kapımızın girişi burada gördüğünüz üzere. Tabii ben bahçeyi tanıtmak istiyorum. Burası ne diye sorarsanız buraya da sırtına bir bina gelecek. Yani aranız e, tamamen mesafe açık bir şekilde yola cepheyiz. Bahçeyi tanıtmak istiyoruz değerli arkadaşlar. Çimlerle güzel bir şekilde çim ekilmiş. Tabii gördün, gördünüz mü bilmiyorum. E, kayısı ağaçlarımız var. Limon ağacımız var. Gayet güzel, gayet e, şık bir şekilde e, tasarımı yapılmış. Şimdi fazla sizi uğraştırmadan, zamanınızı almadan evimizin içerisine girelim. İskanı alındı, kat mülkiyetine geçirildi. Hiçbir şekilde bir problemi olmadan direkt tapudan hemen e, tapunuzu alıp evinizin içerisine yerleşebilirsiniz. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Peki burada size daha güzel bir bilgi vermek istiyorum. Denize mesafesini sorarsınız. E, alışverişlere e, ne kadar uzaklıkta diye sorar iseniz değerli dostlar, denize sadece ve sadece iki yüz elli metre mesafede çok harika bir plajı var.
E, tabii e, alışverişlere baktığımızda da evinizden çıkıyorsunuz, elli metre ileride hem dolmuş duraklarımız var hem de alışveriş merkezlerimiz var. Marketler zinciri, yani Migros'tan, A yüz bir'den, BİM'den aklınıza hangi market gelirse hepsi mevcuttur değerli arkadaşlar. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapının girişine geldiğimizde gördüğünüz üzere granit e, malzemelerle kaplamış. Tabi istenilirse burayı e, P V C ile kapla, e, kaplatırsınız. Çünkü e, imar durumu düşük burası. İmar durumu düşük olunca vestiyer alanı falan yok. Burayı P V C ile kapattığınızda, buraya bir vestiyer alanı yerleştirdiğinizde tadına doyum olmayacak. Hemen e, çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Gördüğünüz üzere hemen kapımızı da kapatalım. yüz yirmi altmış porselen seramikle döşemesi yapılmış. Veranda kısmına çıkmak için güzel bir sürgülü kapı yapılmış. Alçı dekorasyonla tavanlar gayet güzel bir şekilde dekor verilmiş. Beyaz led ışıklar, ortaya üçlü avize. Tabi iç kısımlarda da antresit renginde boya sürülmüş. Spot lambalar verilmiş. Spot lambaların rengi de değişiyor aynı zamanda. Hem mavi hem beyaza e, değiştirebiliyorsunuz. Tabi açık mutfak demiştim. Mutfak aslında kısmen açık diyelim, kısmen kapalı diyelim. Çünkü gömme bir mutfağımız var. Sinan, tam karşıya geçebilir misin? Tam karşıdan böyle salon kısmımızı tamamen bir Sinan kardeşim göstersin. Çünkü Miraç Emlak olarak biz e, her köşesini, her bucağını size göstermek zorundayız. Aydın Didim, e, Mersindere mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece iki yüz elli metre mesafedeyiz. dört artı bir çift teras diyeceğim buraya. Değerli arkadaşlar, şimdi mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmına geldiğimizde lake malzemelerle mutfak dolaplarımız dekore edilmiş. Tabi antresit renginde güzel seramiklerle e, iki dolap arasında e, fayanslarımız örülmüş. Burada set üstü ocağımız, aspiratör yerimiz, devam ediyoruz. Gayet güzel. Evyenin karşısında da sürgülü pencere konulmuş. Bütün kapı ve pencerelerimizde e, panjur sistemleri ve sineklik sistemlerimiz mevcut. Bulaşık makinesi yeri hemen burada. Tabi fırının altında iki tane çekmecemiz var. Fırın alanımız burası. Mikrodalga yerimiz burası. Aynı zamanda buzdolabı yerimiz de gördüğünüz üzere son derece kullanışlı, e, harika bir mutfak alanı var. Mutfağın tam ortasında da ikili bir avize yerleştirilmiş. Değerli arkadaşlar, şimdi genelde ne oluyor? Genelde merdivenin hemen yanında, merdivenin altında tuvalet ve lavabo yapıyorlar. Burada öyle bir şey yok. Burada ne yaparsınız? Burayı e, bir dolapla kapatırsınız, kiler alanı yapabilirsiniz. Tabi burada zemin katta bir banyo yerimiz mevcut. Banyoya geldiğimizde şeffaf temper cam, e, camla duşakabinimiz yapılmış. İçerisine de karolaj malzeme konulmuş. Sürgülü kapıyla yapılmış gördüğünüz üzere. E, vitrifiye malzemeye baktığımızda gayet güzel.
E, seramikler de, yani duvara işlenmiş seramikler de açık renk kullanılmış. Çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız ve aynamız gayet şık bir şekilde tasarlanmış. İç kapılara baktığımızda iç kapılarımız lake kapılar yapılmış. Pervaz kısımlarında da antresit renginde düşünülmüş. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yani triplex şeklinde mustakil girişli, mustakil otoparklı, geniş bahçeli bir villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Denize mesafesi sadece ve sadece iki yüz elli metre. Tabii yukarıya çıkarken alın kısımları bej, üstü siyah mermer olmak üzere gayet güzel bir şekilde basamaklar döşenilmiş. Tabii alüminyum korkuluklarımız var. Üstünde de hani pirinç malzeme dediğimiz pirinç malzemelerden de böyle gold tarzında e, tutamaklar yapılmış. Tabii e, burada bir şey daha söylemek istiyorum. Her e, katın kendine göre sigortaları mevcut. Yani burada bir arıza olduğunda burada müdahale edebiliyorsunuz. Üst katta hiçbir şekilde elektriğe kesinti olmayacak. Devam ediyoruz. Spot lambalarımızı görüyorsunuz. Tabii burada da e, kraliçe lamba dediğimiz lambalar var. Yukarıya çıktığımızda yukarıda üç tane yatak odamız var. Ufak bir holumuz var. Yatak odasına girmeden önce değerli arkadaşlar, yatak odasına girmeden önce hemen burada bir genel banyomuz var. Genel banyonun içerisine girdiğimizde sürgülü kapıyla yapılmış şeffaf temper camla duşakabinimiz var. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde yapılmış. Hemen klozet alanı burada. Çamaşır makinesi yerimiz gördüğünüz üzere burada. Pis su gideri, temiz su gideri. Tabii çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye ve aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Ee, genel banyomuzu gördükten sonra hemen hemen ne yapıyoruz? Ee, birinci yatak odamıza geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde yapılmış. E, döşemesi komple laminat parke, Çamsa'nın sekiz milimlik laminat parkesi döşenilmiş. Tabii bir Fransız balkon, aynı zamanda otomatik panjurumuz, sinekliklerimiz mevcut. Burada altyapısı tamamen bitmiş değerli arkadaşlar. Kanalizasyonumuz, internet fiber bağlantısı her şeyle tamamen hazır halde. Yani geldiğinizde hiçbir şekilde problem yaşamadan evinizin içerisine e, girebiliyorsunuz. Tabii kalorifer tesisatlarımız mevcut. Kalorifer tesisatları malumunuz Didim'de doğalgaz olmadığı için ısı pompası yerimiz de var. Ben bilmiyorum yani hatırlamıyorum, belki dışarıda gösterdim mi sizlere. Isı pompasının yerini de tekrardan göstereceğim sizlere. Kalorifer tesisatlarımız döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş. Olası doğalgaz geldiğinizde hiçbir yeri kırmadan, dökmeden sayacınızı bağlayıp doğalgazdan yararlanabilirsiniz. Birinci yatak odamız bu şekilde. Hemen ikinci yatak odamıza geliyor, geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde Tavanlarda gene alçı çalışması yapılmış gayet güzel bir şekilde. Kenarlarında antresit renginden boya sürülmüş. Ortaya tekli bir avize. Aynı zamanda ışık ve aydınlatma için güzel bir Fransız balkon verilmiş. Karşıya da balkona çıkışımız mevcut. Sinan, balkonu da bir gösterebilir misin? Hem yola cephe böyle güzel bir şekilde orayı da bir göster. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mersindere mahallesinde. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim. Normalde burası da satılmıştı. Malumunuz biliyorsunuz ekonomi anlamda insanlar artık gerçekten e, zor durumda. Burası normalde satılmıştı. Vatandaş krediye başvuru, başvurusunu yapmıştı. Kredide olumsuz bir şey çıktı. Tekrar geri geldi. Tekrar satışta. Yani e, Aydın Didim'de özellikle Mersindere'de satılmayacak bir yer yok değerli arkadaşlar. Şu anda da fiyatı gerçekten çok uygun. Hemen üçüncü yatak odamıza geçiyoruz. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası. Tabi ön tarafa bahçeye bakacak şekilde bir e, Fransız balkonumuz var. Sinan kardeşimden ricam hemen tekrar bir göstersin. Zaten arabaları görüyorsunuz, bahçeyi görüyorsunuz. Her tarafı açamıyoruz tabi, e, yoğun olarak çalışıyoruz. Aynı odanın içerisinde gene diğer balkona da çıkışımız var. Her odada telefon, televizyon, internet sistemlerimiz mevcut. Eskiden bilenler bilir, eskiden çanak falanla uğraşıyorduk. Yani dama çıkıyorduk, anten çanaklarını falan. Şu anda her şey merkezi sistem. Her odada zaten gördüğünüz üzere televizyon sistemlerimiz burada değerli arkadaşlar. Her odada televizyonumuz mevcut. Aynı zamanda fiber bağlantımız da mevcut. Üçüncü odamızı tanıttıktan sonra şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmına çıkarken gene basamaklarımız aynı şekilde, alüminyum korkuluklarımız aynı şekilde. Çift teras demiştim değerli arkadaşlar. Bir tanesi çok ufak. Aslında deniz tarafındaki e, teras dediğim veya balkon der, nasıl derseniz öyle değil. E, denizi görecek bir şekilde var ama orası biraz ufak, yola bakan cephe biraz daha büyük. Odayı tanıtmadan önce hemen şöyle bir e, terasımız var. Onu göstermek istiyorum sizlere değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Yani hakikaten güzel bir bölgedeyiz. İstenilirse buranın üstü de kapatılıyor. Zaten yan tarafta Sinan güneş enerjisini gösterebiliyor musunuz? Burada to- toplamında üç tane villa var değerli arkadaşlar. İkisi satıldı. Aslında üçüncüsü de satılmıştı. Tabii kredi çıkmayınca e, dolayısıyla tekrar satışta. E, hemen ikinci genel banyomuza bakalım. Sonra odamıza geçeceğiz değerli dostlar. İkinci genel banyomuza geldiğimizde gördüğünüz üzere gene duşakabinimiz, gene duşakabinimiz, gene e, klozet alanımız. Alt katta da zaten çamaşır makinesi yerini göstermiştim. Gene de burada da çamaşır makinesi yerimiz mevcut.
Çift açılımlı vasıtas penceremiz gene mevcut. Bunlar çok önemli. Yani bunları e, olmasa olmazlardan, çünkü adamlar şöyle yapıyorlar. Aspiratör koyuyorlar. Aspiratör koku yapıyor. Banyonun içerisine girdiğinizde özellikle kış aylarında hava sıcak oluyor. O sıcak suyun buharı tamamen tavana vuruyor. Küflemeye sebep oluyor değerli arkadaşlar. Ama burada güzel bir pencere olduktan sonra direkt e, havalandırma güzel bir şekilde sağlanıyor. Hilton dolabına baktığımız zaman alt kısmı antresit renginde yapılmış. Üstüne güzel bir seramik evyemiz mevcut. Hemen onun üstünde de güzel bir ayna alanımız var. Aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut gördüğünüz üzere. Tabi dördüncü odanın içerisine gidip son e, şeyi videomuzu terasta bağlayacağız değerli arkadaşlar. Dördüncü odanın içerisindeyiz. Dediğim gibi Çamsan'ın laminat parkesiyle döşenilmiş e, sekiz milimlik e, süpürgelikleri de antresit renginde döşem, döşemesi yapılmış. Orta yerinde de güzel bir spot lamba verilmiş. Şimdi güzel bir sürgülü kapımız var. Sürgülü kapıdan dışarıya çıktığımızda e, gördüğünüz üzere tabi burada e, sandviç panelinden bir pergüle alanımız var. Pergüleyle komplesini kapatmış. İsterseniz, isterseniz, dilerseniz burayı cam balkonla kapatırsınız. Burayı da yaşam alanı yaparsınız. Bakın Sinan, sana zahmet hemen şöyle bir üzerine kullanılan malzemeyi de gösterebilir misiniz? Buradan da gösterebilirsiniz. Yan tarafta da gösterebilirsiniz. E, kiremit malzeme kullanmış. Yani çatıyla ilgili hiçbir şekilde bir problem yaşamayacaksınız. Tabi ses ısı yalıtımlı, ses ısı yalıtımlı gördüğünüz üzere kiremitten yapılan bir çatı değerli arkadaşlar. Çünkü hani ben ikisinin arasında bir fark söyleyeyim mi sizlere? Burada mesela sandviç panelle yapılmış. Sandviç panel dediğimiz nedir? Altı saç, üstü saç, iç kısmında böyle izolasyonlu malzemeler var. Köpükten sıkıştırılmış. Bu hem ses ve hem ısı yalıtımı kesinlikle sağlıyor. Tabi bunun dışında da bir bordex malzememiz var. Bordex'le e, sandviç panelin arasında büyük bir fiyat farkı var. Arkadaşımız buraya sandviç panel yapmış. Tabi burada bir kiler alanımız var terasın içerisinde. Burada atıyorum güneşlemenizi yaptınız, şeyinizi yaptınız. Isı pompasından bahsetmiştim. Isı pompası burada. Ufak bir makine koyuyorsunuz değerli arkadaşlar. İsterseniz peteklerinizi bağlarsınız. Buradan da elektrikle bütün evinizi ısıtabilirsiniz. Halen gene terası anlatmaya çalışıyorum. Terasa geldiniz. Çift teras var zaten gördüğünüz üzere. Tabi burada bir mutfak tezgah alanımız var. Adam ne yapmış burada? Pis su gideri, sıcak ve soğuk su giderimizi yapmış. Dolayısıyla istenilirse bunlar yüklenici firmaya ait değil. Yani benim dört tane odam var zaten, genişçe bir terasım var, ben bir mutfak daha istiyorum derseniz elektrik prizlerimizi gördünüz. Zaten kapaklı şekilde yapılmış gördüğünüz üzere. Tabi buraya bir mutfak tezgahınızı yerleştirirsiniz. Ne yaparsınız? Şu köşeye veya diğer köşeye bir barbekü alanı yaparsınız. Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece iki yüz elli metre mesafedeyiz. Tabi E, dört artı bir geniş bahçeli, özel otoparklı, yola cephe, deniz manzaralı bir villa sunumu için geldik. Değerli arkadaşlar, zaten e, benim bir şey anlatmama gerek yok. Fiyatları biliyorsunuz. Bu da benim elimde olan bir şey değil. Ben istiyorum ki bir milyona, ben istiyorum ki beş yüz bin lira ev siz değerli müşterilerimize satalım ama fiyatlar yükseliyor. Fiyatlar güncelleniyor. iki sene önce, üç sene önceki fiyatlara baktığımızda şu anda keşke biz de falan yerde veya filan yerde bu yerleri almış olsaydık derdik. Ama tabii şu anki e, villanın fiyatını söylemek istiyorum. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı biz beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. dört artı bir değerli arkadaşlar. Özel mustakil girişli, mustakil otoparklı, geniş bahçeli, çift teraslı villadan bahsediyoruz. Bu güzel villamızın fiyatı üç milyon iki yüz bin T L değerli arkadaşlar. Liste fiyatımız üç milyon iki yüz bin T L. Elbette pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.